Arkadaşlar, bugün sizlerle kart açma videosu. Bakın şu kartlara. Şimdi arkadaşlar, ben niye efsanevi burada derseniz hemen kanıtlayayım size. Bak, ben buraya kromatiklerimi ve de efsanevilerimi koyuyorum. Ve efsanevi çıkartmaya çalışıyorum. Özellikle kromatik. Birazdan kargo gelecek. Kargoda da video çekerim umarım. Ah. Ben kamerayı sabitleyeyim. Ben bir YouTuber'ım diyeceğim adama. Adamın tepkisi. Açıyorum. Toplam yirmi tane ne var? Ben böyle eğilmem lazım. Aç şurayı. Ve bakın neler çıktı. Korsan Colt, Turbo Max ve Nita'nın bu kostümü adını unuttum ben de. Bye bye. Açıyoruz. Ay. Oho! Arkadaşlar bu arada evde niye hırka giyiyorsunuz derseniz bilmiyorum. Zaten terliyorum. Bekle. Açayım kapıyı. Şimdi bakın neler çıktı. Benim Serseri Mortis ve şeyin bu kostümü adı neydi? Bron. Benim en şaşırdığım yüz sekiz bit. Hiç bana çıkmadı. Serseri Mortis bende var. Bu oyunu bilmeyenler adı Brawl Stars. Ben aşağıya bakayım balkondan. Adamın arabası orada mı diye. Ay motoru. Motorla geliyorlar sanırım. Hemen. Aman tanrım. Aman tanrım. Bak. Ben de Piper'dan şu an altınından bu iki. Bir de e, demirlisi var. Bir. El Primo'nun da böylesi var. Altını. Demir yok. Arkadaşımda kahraman Bibi var. Bende yok. Zaten benim oyunda en sevdiğim karakter Bibi. Kostüm olarak söylememe gerek yok kahraman Bibi. Ama bana çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ben de bunu buraya atıyorum. Dur bekle. Bakayım. Yok, gelmemiş. Bakın ne çıktı. El, El Primo Shelly, Da, Robot Dynamike ve Okçu Bonnie çok pahalı kostüm. Bu arada videoyu çekmeden önce eğer öğrenci Emz çıktı. Sadece efsanevi olarak. Leon'um var. Fakirim. Ama daha bir sürü efsanevim var.
Ya bu ne ya benim şansım? Bunun ikinci çıkışı şu an. Ya bu ne ya? Arkadaşlar benim şansıma bakın. Bende demir altın şansları var. Oo, dik durmuş. Dik durmuş sadece. Dırırı, dırırı, dırırı. Bunlar sizinle bir muhabbet istiyormuş. Bir mevzu varmış sanırım. Ben o zamana kadar bir tane açayım. Eh. Tam mevzu bitmiş kardeşler. Ve ilk açtığımda kartı Pam, sekiz bit ve Bandita Shelly çıkmıştı. Dur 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 dur. Şöyle bir şey yapacağım. Atayım ben bunları. Şöyle ikili kopartmayı düşünüyorum. Vallahi. Bunlar beşli çıksa vallahi. E, hepsinden efsanevi çıksa insanlar kafayı yer. Ben de kaçıncı seriden kaçıncı seriye kadar var göstereceğim şimdi bu arada. Yanlış çıktı. Bak hemen göstereceğim bak. Ben ilk üçüncü seriyi gördüm. İlk üçüncü seriyi gördüm. O da bu El Primo'ymuş. Ondan sonra bu seriyi buldum. Dur, onun seri serisi nerede? Heh. Heh. Sonra altıncı serisini buldum. Bu da Colt'muş, korksan Colt. En sona da bunu buldum. Bundan daha fazlasını da bulamadım. Bu da pemmiş. Vallahi üçüncü seriden kaç seriye kadar gelmişiz haberimiz yok. Yaşlanmışız be. Evimi de tanıtma videosu olabilir bu. İki video aynı anda. Ya ben yanlış mı görüyorum bunu? Oo! Bak ilk açtığımda Kurt Leon'u gördüm. Sonra açar açmaz Robo Spike de çıktı. Arkadaşlar ben rüya mı görüyorum? Ay, lütfen siz bana kanıtlayın arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. O rüya mıydı gerçek miydi? Dırırırı. İki paf. Melodisini yaptım.
Dırırırırı. Ben açar açmaz çığlık çığlığım. Kargo şu an kapıda bekliyordur. Acaba uyumuş mudur uyumamış mudur diye. Ben derim ki kargoyu gördüm yani. E o zaman niye kargo spor? Benim şansıma tükürsünler bak. Burada tam kromatik verecekti. Sonra yanına Mortis vermek istedi. Bu da efsanevi ya da kromatik sayılmaz. Sprout efsanevi değil. Buradaki efsanevi de sayılmaz. Dırırı, dırırı, dırırı. Son. Ya o kadar şanslıyım ki nereden açılacağı belli bile değil. Arkadaşlar açtığıma ne çıktı şu anda? Dırırı, dırırı, Allah aşkına yirmi tane kartın içinden sadece üç tane mi efsanevi çıkar? Yani buna da yuhtan başka bir şey denmez. Dur ben şunları çöpe yollayayım. Aa! Aa! Bunun demir yere ayağıma girdi. Bunu da annem katlamış. Şuraya koymuş. Ben de onu giyeceğim zaman orada çöp, çöpte boşalmış. Şimdi ah. Şimdi bana ayı derseniz hak veriyorum. Ay, burada bir tane krom kaldı. Arkadaşlar iki tane kromatik var. Bir, iki. Diğerleri full efsanevi bakın. Bak bak bak. Ne kıskananlar kudursun. Kuduranlar kıskansın. Sın sın. Düşünsenize. Kargoyu bırakmıştır gitmiştir adam. Tam koyduk. Arkadaşlar bu videoyu keşke çekmeseydim demek istiyorum. Ve videoyu kapatmıyorum. <laughs> Şimdi çok bağırdığımdan haberim var çünkü her izlediğim videoda sesim duyulmuyormuş. Kayra aya Kayra diyorum ya, alışmışım. Arkadaşlar eğer yani bir iki ay içinde ben
Selamünaleyküm anne.
Annem evde yok. Video çekiyorum şu an odada. Kameranın önüne de geçme abiş.
O zaman başka odaya git, şimdi geçeceğim.
Arkadaşlar kargo sandım. Arkadaşlar başka odaya geçmek zorundayız. Çünkü abimin odasındayım. Benim gerçek odam zaten burası. Ben şu kartları yerine koyup çıkıyorum. Abi. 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 Abi.